Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün tekrardan sizlerle Valorant oyunuyla birlikteyiz. Yanımda Esas Unix arkadaşım var. Kardeşim Aydın ve Carlin kardeşim Arda yanımda.
Selamlar.
Selamlar.
Umarım güzel bir içerik ortaya çıkacak bu sefer.
<laughs> Malum sekizinci.
Malum sekizinci. Bir türlü yayınlanabilecek bir şey çıkartamıyoruz. Ya var sekiz tanesinden ama yani biz eğlenemedik oynarken açıkçası. Eğlen- biz eğlenemediğimiz için siz de eğlenemeyeceğinizi düşündük izlerken. Başlıyoruz. Yukarıda solda. Sola geçti, sağa geçti, evet.
Geç.
Düşman görüldü.
Window var.
Arda çekil. Flashladım. Çıktı geriye.
Viper var bir tane de. Üç kişi onlar.
Aa, yaktım orayı.
Benden bayağı iyi.
Aldım.
Canımı dolduracağım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ay, sağdaymış.
Işık saç Phoenix.
Şey oluyor bende, sizde de oluyor mu bilmiyorum da. Ee, böyle tabanca roundunu kaybedince böyle bir modum düşüyor benim.
Ha, ben, bende de böyle silah çekemiyorsun, yapamıyorsun.
Ben şimdi item aldım birazcık. Skill aldım. Daha iyi olur.
Ee, flash'ım yok. Alamadım yani. Alsaydım kalkan alamıyordum.
Şöyle önü. Ee, camı. Cam ön smoke'lu şu anda. Solda. Ne?
İyi savaştın.
Oho, güzelmiş. Yani pik sorunu.
Spike taşıyıcımız düştü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kötü.
Hadi dörtte dört. Çok iyisin.
Mefta! Ah! Hop yukarı.
Son otuz saniye.
Ay! Olmadı.
Burası.
Eko kalacağım ben bu. Diğer rounda para iyi çekerim ben.
Ben hiç çekmedim.
B deneyeceğim ya.
Diğer roundda ultim de gelecek. Aslında diğer roundda ultim gelecek.
Ben dedim, okey.
Ben çekeyim mi ki?
Gel Arda abi sen de.
Yok gel alamıyorum, silah alamıyorum. Şunu çekeyim. Böyle bir hayalimden.
Burayı flash'la çıkacağım ona göre. Yani direkt kör olmayın siz de.
Düşman görüldü.
Ama ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Neyse Eko geldi zaten. Bizim Sage hep
Adamlar gerçekten güzel oynuyorlar ya.
Güzel oynuyorlar, evet güzel oynuyorlar.
Hele sovaları. Tamamen var. Öyle.
bu el aldık aldık bu el aldık. Ultim gelecek benim.
Bu el aldık aynen.
Phantom falan çektim ben.
Arda gel abi bizde.
Geliyorum.
Arda gene söylüyorum, flash'la çıkacağım.
At. Ok at. Sova bir şekilde hep yerimizi biliyor ya.
Hedef yerde. Hop yukarı.
Viper.
Spike taşıyıcı.
Ne? Abi.
Spike bende.
Sen de mi öldün orada?
Ultim hazır. on ikiden.
Flashlayacağım Arda, bekle. Çıktım.
Can bas şunu söylesenize şunu. Can bas can can.
Can you heal him? Sage. Heal Sova. Heal'lamıyor Arda seni.
Heal heal. Heal.
Sage heal him.
Nereden ta- taradı beni ya?
Silindi.
Sen...
Şuradan B'ye giriyorum.
Sage'de değiliz.
Ee, ultim var.
Sova ben, e, Phoenix.
Ee, Windows'u smokladım.
Hadi biraz hareket.
Ha. Smoklamıyorum ama sen devam et. Ha.
Ee, Sova yedi benden biraz da.
Smokladım orayı da.
Ben çok kötüyüm şu anda.
Hop yukarı. Spike taşıyıcımız düştü. Dikkat. Ta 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 ta.
Ya can az biraz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Adam arkamızdan gelmiş ya.
Arkadan gelin. Evet. Devam edin abi hadi.
Görüldüler.
Pardon.
Hemen çık oradan artık.
Kötü attım ya. Ultim var, devam. Adamı görmem yeterli şu an. Devam.
Kurun, kurun.
Kuracağım ben de. Kuruyorum.
Spike yerinde. Çok geç.
Dikkat dikkat. Bir düşman kaldı.
Solda. Çok iyi.
Çok güzel.
Benim ultim ha atmadım. Ultim var daha. Aldık gene.
Benim dostum gelecek.
Uf.
Biri bunu alabilir mi?
Bak şimdi. Tamam. Devam aynı şekilde A'da.
Sage'e bir şey almam ben ya.
Ben de almam.
Alma alma.
Biri bunu alabilir mi?
Buraya dikkat.
Biri bunu alabilir mi?
Almıyorum. Ben onu almam.
Marş marş.
Kastı oyun. Smoke'layacağım.
Çok güzel attım.
Smoke'lu. Devam.
Bakma.
Yaktım orayı, sağdan gelemezler. Devam.
Hop yukarı. Kaçış yok.
Ya Sage can bas artık.
yüz otuz dört yemiş.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sage. Abi Sage can basmıyor.
Gerçekten sola üç kişi mi öldürdü?
Evet. O an orada ben bir skill arasında kaldım.
Yabanda ateş hayat demek.
Sage.
Ateşimiz ol Phoenix.
Adam can basmıyor. Ciddi misin sen Sage?
Abi orada beklemememiz lazım ya. Beklediğimiz için kaybettik.
Evet. Maalesef. Yapacak bir şey yok.
Silkelenin.
Ben bir şey almayacağım ya yine. Abi, abilere katmıyormuş ya.
Düşman görüldü. Çekilin yolumdan.
Hop yukarı.
Silahını sen mi alacaksın Arda? Aldın mı?
Benim silah var, benim silahım var zaten.
E, ver bana o zaman. E, yokmuş Arda işte silah.
Buraya kadar.
Hayır benim silahım var.
Gel burada.
Adamın silahı da burada.
Gel gel gel.
Geliyorum.
B gelin.
Geliyorum.
Dikkat.
Adamlar geldi.
Hoş geldiniz. Bir düşman kaldı.
Viper ultiledi. Tarayın da şurayı bir.
Yok.
Viper içinde ha.
Yok içinde girdim içeriye çıktım.
Son otuz saniye.
Kuramıyorum, izin vermiyor. Yani can, ölürüm. Kuruyor. Ölürüm balım ya.
Versene bana.
Sen kimsin ki beni öldüreceksin?
Öldü. Güzel. Adam ulti var. Plan spike diyor ya.
Ha operatör aldım.
Uf.
Kurabileydim onu bir de. Tamam. Ee, şimdi ağır rushlayabilir miyiz rica etsem?
Operatör isteyen var mı?
Tabii. Benim ultim de var.
Ben halledeceğim sizi.
Benim ultim de var.
Atma atma. Ben atacağım. Halledeceğim burayı.
Benim de ultim var. Ben bir görüş açayım.
Ee, Yunus kanka biz de oyunu alırız ya. Boş ver.
Sage oynamayı bilmiyor zaten. Önünü görmüyor. Adam can basmıyor. Kendine de basmıyor. Bize de basmıyor. Adam saldırmıyor. What are doing?
Hadi biraz hareket.
Basmasaydın iyiydi balım ya.
Ben gideceğim ya.
Çok iyi olsun. İşe yaradı en azından. Sonraki round ben basayım o zaman.
Spike'ı kurdun şeyi alamadım ya.
Neyi? Yükü mü?
Ha.
Adamlar arkamızdan geliyor.
Baya baya öldü bu.
Arkamızdan geliyor yani solunda.
Ultileyim mi?
Ultile solu ya.
Yok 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 ayrı ayrıymış. Arda adamlar dedik ya. otuz bir yedi. Viper Windows'da.
Bir düşman kaldı.
İlk defa can bastığımı gördüm.
Soldan geliyor. Aa, revive'ladı lan.
Tim daha vakit var.
Helal olsun. Gerek yok lan.
Ne gerek var peki?
Olsun. Güzel.
Birazdan kendime gelirim.
Well played.
Bir boka yarar.
Kanka ultim var. Yine aynı şekilde A rushlayalım.
Benim de ultim var. Ben görüş açısı alamıyorum ki. Adamların hepsinin bir toplu bir yerde olup
Arda görüş açabilir misin sen?
E'yle şey yapıyorum.
Ya da ben direkt window ultileyim ya.
Bir şey yapayım mı aynı aslında? Dur E'm var benim. E atayım ilk.
At.
Bekleyin.
Ben yine aynı şekilde üç tane yeri smokladım.
Görüş açı.
Bekleyeyim bakamıyorum.
Hadi.
Ee, Omen A F K.
Buldum. Bana avcı derler.
Ultileyebilirim onu. Arda ultiledi. Helal Arda.
Çok güzel.
Çok iyi. Bana bana vurdum.
Sana mı vurdum?
Hı hı.
Düşman görüldü.
Dikkat dikkat.
Ay ya su.
Bir düşman kaldı.
Gökte ne var?
Yaprak.
Spike yerinde.
Yaprak.
Yunus adam nerede?
Sağdan gelecek.
Solda aynen.
Görüş sağlıyorum.
Helal Arda. Senden tarafta. Arda gel benden tarafı istersen ayrı kalmayalım.
Sağda Arda.
Yok buradan geliyor.
Aynen.
Canaz Arda. Güzeldi güzeldi.
Güzel.
Çevirdik roundu ya. Çok iyi çok iyi.
Az önce dört mü ne vurdum?
Drop sistem var mı?
Hmm, yok. Bir daha A gitmeyelim bence ya.
Yok. A gitmeyelim hadi gidelim. Tamam B. Gel B'ye. Sage almış şeyi bombayı.
Ya en almaması en almaması gereken adam aldı
B B.
Sage Play.
ya.
Kanka B'ye gel B'ye. A'da
Attı şey bile.
A aldım ben ondan, geliyorum.
dolaşırlar şimdi. <laughs>
Kırın geçirin.
Bombayı aldım, geliyorum ben.
Görünmeyin. Şu an görünmüyorsunuz.
Sen bir soda iç.
Çok iyi.
Kanka dönseydin ya. otuz canı var.
Arda yapıştır.
Plant Spank. Spike. Spike.
Spike yerinde.
Abi ben buraya pustum, buraya buradan giriş yok.
Ay geldi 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 geldi.
Oy.
Hadi biraz hareket.
Çekilin yolumdan.
Adam burada direkt.
Sage bu arada çok kötü oynuyor ya.
Rastgele taradım ben orayı.
Güç koray niye istersen.
Bir düşman kaldı.
Of rezillik. Bu da son.
Çok güzel.
Çok güzel.
Ultiye bu arada gereksiz gitti ya.
Son roundtu zaten ya.
Ha o da var.
Taraf değiştiriliyor.
Nice. Güzel başladı. Ya şey gelse gel, gelip şu anda Sage'in buraya duvar atması lazım ama.
Yapacak bir şey yok. yedi beş güzel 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 iyi. Alacağız. Az bir şey daha sabır.
Güzel oyundu bu arada ya. Öndeyiz baya. Bayağıdır da el vermiyoruz ya.
Güzel güzel bayağı el vermiyoruz ya. Hoş.
Dikkat! Düşman görüldü.
Ölmedi ya adam.
B deneyecek olabilirler. Dikkat edin. B'deler ya. A yok.
B B.
Burada kimse yok. Herkes B'de. A gelebilirler.
<clears throat> Ben B, B'deyim, yatıyorum. Arda orada kal, Arda orada kal.
Üç kişi burada.
B mi deniyorlar? Tamam geliyorum.
Bekle, çıkacak buraya ya. Eminim çıkacaklar. Arkadaşını öldürdü ya.
Dikkat dikkat!
Aynı geldi. Senin arkandan geldi.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Abi ya. Ah ah ah. Ah gözlerim.
Mert abi hastane parasını sen veriyorsun. Gözün.
Abi dünya göze randevu alıyorum.
Çok yayılmayın ha.
Ya ama şöyle bir şey vardı.
Daha işimiz var.
<laughs>
Bir dakika dinleyin. Ee, uçarak vurmaya çalıştım, vuramadım. Uçarak vurmaya çalıştım, vuramadım.
Abi bak.
Dedim ki böyle bir e, hani kelebek gibi uçar, arı gibi konarım taktiği yapayım dedim. Olmadı. Bir de bir de pingim var ya.
Abi
Böyle teleportlanıyorum yani. Ka- İzleyince görürsünüz.
Hala B deniyorlar ya. Ben A gelmedim. Sen de gelme balım. A denemiyorlar hiçbir şekilde.
Spike burada.
Geliyorum yanına. Ulan oradan ayrıldım. A, Spike oraya mı geldi?
Ben de geliyorum A'ya ya.
parayla. Sadece kendisi alabiliyor. Onu getirmeleri lazım. Gene burada.
Gelin B ya. <laughs> Allah'ım ya Rabbim.
Gelin be. Allah'ım.
Abi alay B'ye gitmiş bir de ya.
Kaçış yok. Hadi biraz hareket.
Balım dal içeriye. Dal içeriye, dal dal
Bir
Dalıyorum, dalıyorum, daldım.
dal.
düşman kaldı.
Ba balım oyun bitti, kolay gelsin.
İki kişi vurdum.
Boşuna yorulmasaydın keşke.
Olsun.
Ben adamları ne yaptım orada?
Şekilli.
Dört kişi mi kaç kişi vurdum lan ben?
Drop isteyen.
Yoksa.
Ben dört kişi öldürdüm orada herhalde.
Adamlar beni öldü. Yalnız baya bayağıdır el vermiyoruz.
Ama karşıda bir troll var ya.
Bizde de var.
Bizde de var.
Ha bizde de var.
Bizim Sage abi hem ulti basmıyor. Gene adamda Sage'e can basıyor kaldırmıyor.
Adamlar A denemiyorlar. A deneseler o kadar kolay ki. B denemelerinden kaybediyorlar.
Boşuna uğraşıyorlar ya.
Bak görürsün şimdi gene ben demeyecekler.
Çok güzel oynama ya.
Dünyama hoş geldiniz.
Al balım onu. Bu adam var.
O buraya ulti attı, buraya ulti attı.
Aynen.
Birden fazla
Balıma yardım etsen keşke kaçağına.
düşman görüldü. İyi savaştı.
B'ler değil mi yine?
B yok.
A da yok.
Dikkat dikkat.
B yok, B yok.
Arda mid'de öldürdü. A'dan B'ye dönüyorlarmış.
Canım çok az ama.
Adamların base'ine geldim ben.
Oo, A'ya giriyorlar. Dönüyorum hanıma.
Can basması lazım Sage'in artık.
Öldün çek.
Smoke'lu.
Bir düşman kaldı.
Yürü git. Hop yukarı. Buldum.
Öldü, canı çok az, canı çok az.
Çıkıp kimse de canım çok az ki.
Ya şaka mı ya?
Ultim hazır.
Son otuz saniye.
Canı çok az onun. Bu kadar ya.
Tekmili birden.
Bu arada bu Sage niye kimseyi kaldırmıyor, E basmıyor, hiçbir şey yapmıyor. Çıldıracağım ya.
Son sayı.
Vakit tamam. Gömelim onları.
Çocuk beni öldürecek ya.
Teçhizat lazım. Teçhizat lazım.
Aynıyı alsana. Ana. Aynı. Alo. Şey. Üç. Aynı tam zamanında afekt kalmasın.
Abi A'da kimse yok.
Çekilin yolumdan.
A'da kimse yok. A'da kimse yok. Ama A'dalar mı?
Kaçış yok.
Ay öldüm ben A'da.
Teçhizat lazım.
Drop istiyor musunuz drop?
İstedim ben.
Çok sinir oldum. Çok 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 çok. Oynayayım mı bu el? Bu el oynayayım mı?
İste. Phantom iste. Phantom iste alayım.
İstedim ben niye?
Tamam.
Balım sen de iste.
Ee,
Teçhizat lazım. Eyvallah.
eyvallah.
Daha bir de iki bin dokuz yüz parası var. Oha.
Hadi biraz hareket.
Abi şaka gibi ya.
Bir düşman kaldı.
Ben oynayamadım bile var ya. Çok saçma oynadım.
Gökte ne var?
Adamı kaldırdı.
Yedi canım var.
Kuvvet işareti burada.
Ben burada yardım. Arda.
Yedi canım var abi.
Kuvvet işareti kurdum.
Arda neyi bekliyorsun o kadar ya?
Bir, a, burada şey var.
Son otuz saniye. Ayakta kalan son oyuncu.
Allah Allah.
Hem aynı hem yedi canım var. Hem adam oraya buz atmış, yürüyemiyorum.
Tamam, tamam, sakin, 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 sakin.
Ne yapmamı bekliyorsun ki?
Çok bekledin. Arkadan sıkıştırabilirdim.
Hayır yapamıyorum ki, yürüyemiyorum. Adam altına atmış yani. Shift'le de yürümem lazım. Elimde olan bir şey değil yani.
Tamam, bu elle gitti o zaman.
Son on saniye. Bir düşman kaldı.
Aldı aldı.
Kazandık.
Tek tabanca.
Oo, çok iyi.
Savunucular kazandı.
Güzel oyun.
<laughs> Güzel oyundu. Elinize sağlık. Bir zafer daha. Eğlenceliydi. O kadar e, çok şey olmadı. Biraz tilt olduk ama. Biz oynarken eğlendik. Umarım siz de izlerken eğlenirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hepinize hoşça kalın.
Bitch, I'm the goof like I walk on water. I'm talking your bitch titty like I'm a toddler. Walk with the Glock on the fuck her.